Bugün güneş enerjisiyle çalışan dikey tarım sistemimizin kullandığımız malzemeleri anlatacağım. Güneş enerjisi panelimiz var kırk amperlik. Bununla birlikte otuz amperlik bir şarj ünitemiz var. üç tane on iki volt dokuz amperlik akülerimiz var. Bunları bağlamadan önce güneş enerjisi paneline ilk önce şarj ünitesini akülere tanıtıyorsunuz. Akülere tanıttıktan sonra güneş enerjisi panelini bağlıyorsunuz. Yoksa şarj ünitesini akülere tanıtmazsanız şarj ünitesi hangi voltajda aküyü şarj edeceğini bilmez. Genelde bu tarz otuz amperlik şarj üniteleri on iki voltla yirmi dört volt aralığındaki aküleri şarj eder arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz on iki volt hidroforlu bir pompamız var. Bu yaklaşık yedi metre dik basabilir. Bunun kullanmamızın sebebi şu. İsterseniz enerji verdiğiniz zaman direkt çalışabilir. İsterseniz de şuradaki boruya bir solenoid vana taktığınız takdirde solenoid vanayı enerjilendirdiğiniz zaman, yani açıp kapama yaptığınız zaman bu motor otomatikmen devreye girebilir. Onun için ilerideki sistemlerinizi değiştirebileceğiniz için bu tarz bir motor alabilirsiniz. Eğer yok benim elimde akvaryum motoru var diyorsanız öyle bir motoru da değerlendirebilirsiniz. Elinizde on iki voltla çalışan bir tane dijital zaman saatiyle bunu çok rahat bir şekilde sürebilirsiniz. Yalnız şöyle bir olay var. Dijital zaman saatini kullanırken güneş panelinden gelen enerji yer yer bazen fazla voltaj ürettiği için dijital zamanlayıcıyı yakıyor. Onun için onun öncesine bir regülatör devre koyarak bu devreleri bu şekilde besleyebilirsiniz. Bir de mekanik kısmı var. Bunlar da çok basit. Üçlü çatal ellilik. Bir de ikili çatal arkadaşlar ellilik. Ben, biz ellilik kullandık ama siz yetmişlik kullanın. Çünkü arkadaşlar şöyle de göstereceğim gibi kökleri bayağı bir kalın bir şekilde gidiyor. Sonradan sulamayı engelliyor arkadaşlar. Taşmaya sebep oluyor. Bir de en altı arkadaşlar yapacağınız şey şöyle bir depo. Biz mesela bir elli litrelik bir su deposu kullandık. Böyle bir jelatinle sararak güneşten çok fazla ısınıp kökleri sıcaklık stresine sokmamak için yaptık. Bakın şu borunun kırmızı içeriden giriyor. Ondan sonra dışarıdan tekrardan sokmuşum. Fazla bir es vermişim çok kırılma olmasın diye. Bunun sebebi de arkadaşlar boruyu içeriden geçirmemin sebebi de şu. Borunun içerisinde illa sulamadan sonra bir su kalıyor. Eğer dışarıda yaptığımız zaman bu su güneşte çok fazla ısınıyor. Sonra sulamaya geçtiğimiz zaman kökler sıcak suya, suya maruz kaldığı için kök yanmalarına ya da aşırı sıcaklıktan dolayı da kökü sıcaklık stresine sokmuş oluyoruz. Böylece içeriden geçen su serin kaldığı için de bitkilerimizi daha iyi bir şekilde sulama yapıyoruz. Beslenmeyi ve besinleri bir sonraki videoda anlatacağım. Beni izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.